Çök, çök lan çök yere. Yat.
Aç kamerayı, aç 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 hadi çabuk.
Allah. Yakmış. Kızı yakmış. Sen nasıl bir manyaksın lan?
Selin.
Nasıl bir manyaksın sen?
Selin dur. Dur Selin. Pislik. Delireceğim ya. Çekme çekme bırak. Baba, baba yakmış kızı diri diri yakmış ya. Kapat, kapat. İnsan değilsiniz ya. Yemin ediyorum insan değilsiniz. Abla ne yapmış öyle ya?
Tamam.
Ne yapmış abla?
Tamam. Gel benimle.
Bu nasıl bir şey müdürüm? Ne yapmış bu adam?
Onun ne yaptığı belli. Ama biz ne yaptık asıl? Ben sana söyleyeyim. Yine geç kaldık. Biz geç kaldık, biri daha öldü işte. Belki şu anda da geç kalıyoruz. Bir yerlerde birileri